Gülten Akın'ın şiiri, Ankara'da oturuyor Gülten Hanım. Şiirin adı Deli Kızın Türküsü, bilenler bilir. Ben bunu söylediğim zaman kendime çok yakıştırdım. Deli Kızın Türküsü. Fakat sonradan fark ettim ki insanların kendilerine böyle şeyler yakıştırmasının bir tek sebebi var. Zaten bu cümleyi kurmayan hiçbir insan yok dünyada. Ben çok deliyim, çok çılgınım falan gibi. Bir tek nedeni var. Hayatın sertliklerine, zorluklarına ve sıradanlıklarına karşı böyle bir rahatlama yöntemi gibi bir şey. Herkes deli olduğuna inanıyor. Değil mi? Halbuki hiçbirimiz yeteri kadar deli değiliz bence. Hiçbir şey yapmıyoruz işte. Bize ne öğretildiyse, ne buyurulduysa bunu yaşamaya devam ediyoruz. Öyle yeteri kadar çıkıntı. Yani ben olamadım, siz nereden olacaksınız?